Web dünyasına hoş geldiniz. Ben Harun Elibol. Bu videomuzda Chrome tarayıcısını varsayılan olarak Windows on birde nasıl ayarlayabiliriz bunu göstereceğim. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle buradan Windows logosuna bir kez tıklıyoruz ve ayarlar seçeneğini seçiyoruz. Sol taraftan uygulamalar sekmesine geliyoruz ve burada varsayılan uygulamalar seçeneğini bir kez tıklıyoruz. Ve buradan birazcık aşağıya doğru geliyoruz ve burada Google Chrome diye bir seçenek var. Buna bir kez tıklıyoruz. Bunun en sağında şöyle bir işaret var. Buna tıklıyoruz ve hepsinden varsayılan olarak ayarla diyoruz. Bu şekilde Chrome'u seçip hepsini ayarlıyoruz.
Long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not.
Bu şekilde hepsini Chrome yaptığımız zaman Chrome'u varsayılan olarak ayarlamış oluyoruz. Videolarımı izliyorsunuz fakat beğeni yapmayı unutuyorsunuz. Beğeni yaparsanız sevinirim videoma. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.